Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle taze barbunyanın buzluğa atılışını yapacağım arkadaşlar. Nasıl kavrulur, buzluğa nasıl poşetlenir, bunların aşamalarını göstereceğim. Önce e, kabuklarından şu şekilde ayırıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor bu barbunya arkadaşlar. Kuru barbunyaya benzemiyor. Lezzeti daha güzel. Bu şekilde kabuklarının hepsini çıkartıyoruz. Fasulyelerimiz için temizledim, yıkadım. Şimdi bir tane kapya biberi kullanıyorum arkadaşlar. Çok küçük doğramıyorum, içinde belirgin olsun diye. üç tane domates kullanıyorum. Kabuklarını soydum. Küp küp doğruyorum. Domateslerimizi ocağımıza aldık. Biraz soteliyorum arkadaşlar. Domateslerimiz sulandı arkadaşlar. Biraz kaynadıktan sonra suyunu çekecek. Biraz daha kaynatıp fasulyelere ilave edeceğiz.
Domatesimiz suyunu çekti arkadaşlar. Şimdi fasulyemizi ilave ediyorum. Kışın arkadaşlar kavrulması yok, haşlaması yok. Çabuk bir yemek oluyor. Hemen bir soğan doğrayıp az bir yağla sıcak suyun içine fasulyelerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Fasulyelerimiz kavruldu arkadaşlar. altı yedi dakika kavurdum. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar soğuyan fasulyemizi poşetliyoruz. Bir pipet yardımıyla havasını alıyoruz arkadaşlar. Sıkıca bağlıyoruz. Üzerine bir poşet daha geçirirseniz arkadaşlar buzdolabı kokusu olmuyor. Dolap kokusu sinmiyor o zaman içine. Üzerine ben bir poşet daha geçiriyorum. Arkadaşlar şimdi sizinle kapya biberini derin dondurucuya nasıl saklanır onu paylaşacağım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben her sene yaparım. Kapya bibere yakışmadığı yer yok. Bütün yemeklerimde kullanıyorum. Patlıcan yemeklerinde birçok yerde kullanıyorum. Melemenlerde. Önce domates biberlerimin içini çıkartıyorum. Çekirdeklerini iyice temizledikten sonra şu şekilde parçalıyorum arkadaşlar.
Poşetimin boyuna göre bunları hazırlıyorum. Kışın çok pahalı oluyor bunlar arkadaşlar. Yazdan koyunca daha e, hesaplı oluyor bizim için. Küçük kilitli poşetlerden aldım arkadaşlar. Buzdolabımın rafına, kapısındaki raflarına koymak için sıralıyorum oraya. Oradan rahatça kullanıyorum. Bu şekilde kilitliyoruz. Bunları ben daha önce poşetlemiştim arkadaşlar. Dondu bunlar. Size göstermek için açayım bir tane. Çok güzel oluyor. Rengi falan, rengi değişmiyor. Hemen çeşmeye tutuyorum. Doğraması çok kolay oluyor o zaman bu şekilde arkadaşlar. Beklememiz gerekmiyor. Bu şekilde. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.